Hepinize merhaba arkadaşlar. YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlere somon balığı yemesi yapıyorum. Evet, somon yemesi. Şöyle kılçık arkadaşlar. Kameraya mı bakacağız, bana mı bakacağız? Sonra da video güzel çıkmıyor yani. Çeri domatesimiz ve patatesimiz var arkadaşlar, fakat yemeyeceğim. Şöyle. Kılçık var mı diye arıyorum arkadaşlar. Şöyle. Yani. Kılçık arkadaşlar. <clears throat> O küçük küçük kılçık. Şöyle kılçık arkadaşlar.
Balık yemenin en zor kısmı da kılçık ayıklamak arkadaşlar. Şöyle. <clears throat> Kılçık var mı yok mu? Hepsini atacağım ağzıma ama kılçık arıyorum arkadaşlar. Bir de bazlamamız var arkadaşlar. Şöyle kılçık.
Kaç dakika oldu? Kılçık arkadaşlar. Görünüyormuş kılçık. Bir şey anlamadım ya. Bu zaten derisi. Öteki somona geçiyorum arkadaşlar. Şöyle. Şöyle.
Yani hepsini ağzıma atacağım da arkadaşlar, kılçık olur diye yani, o yüzden. Şöyle. Şöyle.
Kaç dakika oldu? 13. Hep deri arkadaşlar, deri.
Tamam, benden bu kadar arkadaşlar. Yani benden bu kadar, özür diliyorum. Biraz domates, biraz çeri. Biraz patates, tamam.
Evet arkadaşlar, balık yeme videomuz bu kadardı. 15 dakikayı geçmiş olabilir. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Özür dilerim. Özür diliyorum. Özür dilerim. Çok özür dilerim.
Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki yeme videomuzda görüşmek üzere. Allah tuttuğunuz oruçları kabul etsin diyorum. Normalde Ramazan bitene kadar video atmayacaktım. Fakat abi video gelecek mi, yeni videolarını bekliyoruz diye yorumlar alınca video çekmeye karar verdim. Evet, YouTube kanalımıza like atmayı, abone olmayı, özellikle yorum yapmayı unutmayalım. Hepinize hayırlı Ramazanlar diliyorum. Videoyu burada bitiriyorum. Bizleri desteklediğiniz için, abone olduğunuz için, özellikle like attığınız için teşekkür ediyorum. Şimdilik hoşça kalın. Bir sonraki yeme videomuzda görüşmek üzere. Videoyu burada bitiriyorum. Hoşça kalın.